Merhaba, Think Talks özel yayınlarımız devam ediyor. Yanımızda Yeditepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanı Yardımcısı Profesör Doktor Melda Üner var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Çok güzel görünüyorsunuz pembeler içinde.
Siz de öyle, siz de öyle. Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor tercih tanıtım günleri?
Çok keyifli geçiyor. Pandemiden sonra tekrar arkadaşlarımızla, adaylarla buluşmak bizi çok mutlu etti. Çünkü bunları böyle online yapıyoruz. Evet, teknolojiden faydalanıyoruz ama yüz yüze olmak çok başka.
Evet. Hocam Türk Dili ve Edebiyatı sanki böyle kulağa biraz bilinçli tercih edilip gelinecekmiş gibi geliyor bana ama gerçekten öyle mi?
Evet, evet.
Biraz bizim bölümümüzün farklılıklarından, özelliklerinden bahsedelim mi?
Tabii dediğiniz çok doğru, çok haklısınız. Aslında bilinçli tercih edilmesi gereken dinamikleri öyle ilerleyen bir bölüm. Fakat 18 yaşında bir gençten bu kadar bilinçli olarak edebiyatı tercih etmesini beklemek biraz hayalci bir yaklaşım oluyor. Şöyle, edebiyatı seven, sanata meraklı, işte müzik, resim, ilgi duyan öğrenciler daha çok sohbete dayalı bir bölüm, okumaya dayalı, okuyup hemen tartışmaya geçebilecekleri bir bölüm zannederek geliyorlar tanıtımlara. Elbette işin o kısmı çok kuvvetli fakat 3. sınıftan itibaren başlıyor. Çünkü teorik bilgileri önce vermeye gayret ediyoruz. Bizim amacımız edebiyat araştırmacısı, edebiyat tarihçisi, akademisyen yetiştirmek. Birinci amacımız o. Ve Yeditepe Üniversitesi de Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün açıldığı ilk vakıf üniversitesi. Bununla övünüyoruz. Öğrenciler eğer edebiyat araştırmacısı olmanın anlamını kavrarlarsa çok mutlu devam ediyorlar. Çok büyük oranda da kavruyorlar. Mutlu öğrencilerimiz var. Mutlular.
Hocam öğrenciler merak ediyor <laughs> mudur bilmiyorum ama şimdi Yeditepe Üniversitesi %100 İngilizce öğretim veren bir evet.
Ediyorlar.
<laughs> Türk Dili ve Edebiyatı deyince yabancı dil ne kadar var onu öğrenebilir miyiz?
Şöyle, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü Türkçe eğitim yapıyor. O yüzden öğrencilerin İngilizce hazırlık okumaları veya bir İngilizce barajını geçmeleri mecbur tutulmuyor. Fakat biz onları eğer bu tanıtımlarda görme şansına sahipsek ısrarla hazırlığa yönlendiriyoruz veya İngilizce biliyorlarsa seviyelerinin tespit edilmesi için bir sınava girmelerini arzu ediyoruz. Çünkü Yeditepe Üniversitesi bir kampüs üniversitesi olarak bunu ben çok önemsiyorum.
Fevkalade yüksek oranda imkan sunuyor onlara. Çift anadal, yan dal, Erasmus, bütün bunlar ve serbest seçmeli başka bölümlerden alabilecekleri ki Türk Edebiyatı psikolojiyle, sosyolojiyle, tarihle, felsefeyle çok bağlantılı. Bu dersleri alabilmeleri için İngilizce bilmeleri şart. O yüzden ben buradan da seslenmiş olayım. Lütfen İngilizce bilmeye önem verin ve bunu bir vakit kaybı olarak görmeyin. Bilmemek çok ciddi bir vakit ve bilgi kaybına sebep olacak çünkü daha sonraki yıllarda. Fakat Türkçe eğitim yaptığımız için mecburiyet yok. Ben bundan çok memnun değilim. O yüzden böyle <laughs> biraz yüzümü asarak söylüyorum. Mecburiyet olması çünkü onları oraya doğrudan yönlendiriyor. Şimdi biz razı etmeye gayret ediyoruz.
Gayet. Peki hocam, konu açılmışken aynı zamanda çap ve yandal sorumlususunuz.
Evet, sorumlusuyum ben.
Evet, onunla ilgili de o zaman bilgi alalım ki bence söylediğiniz şey aslında o zorunluluğu siz zorlamadan yapmanın önemini çok iyi anlattı.
Evet. Evet. Evet, şimdi çift anadala, yan dala başvurabilecek öğrenciler tabii başarılı olmaları beklenen öğrenciler. Ama akademi de dış dünyada başarılı öğrencileri kapmaya gayret ediyor.
Hı hı.
Şimdi bu bir gerçek. Akademi zaten başarılı öğrencinin peşinde. Dış dünya da başarılı çalışanlar istiyor. Çalışmaya, disipline uygun mezunlar istiyor. Yan dal ve çift anadallı ben çok önemsiyorum. Tabii biz hepimiz bölüm olarak yönlendiriyoruz başarılı öğrencilerimizi. Yan dal herhangi bir bölümden en az 7 ders alarak bir sertifikaya sahip olmak anlamına geliyor. Bizim bölümümüzde yan dal yapmak isteyen öğrenciler de 9 ders alarak ve bunları başarıyla geçerek bu sertifikaya sahip oluyorlar. Çift anadalda tabii protokol esasıyla ilerliyor. Pek çok bölümle çift anadal anlaşmamız var ve bütün bunları yapabilmek için işte sizin sorunuzun dayanak noktası bu. İngilizce bilmek gerekiyor çünkü diğer bölümlerdeki dersler İngilizce anlatılıyor.
Evet.
İngilizce bilmiyorsa öğrenci, Türk Edebiyatı'ndaki not ortalaması yüksek olsa bile yan dala ve çift anadala başvuramıyor. Erasmus imkanları çok geniş. Pek çok ülkeyle Erasmus imkanı sağlıyoruz öğrencilere. İngilizce sınavını geçemezlerse bu imkanı kullanmayı hayal bile edemiyorlar. O yüzden işte İngilizce eğitimi bir vakit kaybı değil. Tam tersine müthiş bir kazanç getirecek onlara. Biz Yeditepe Üniversitesi olarak çift anadalı, yandalı, Erasmus'u en çok önemseyen ve bu protokolleri arttırmak için aktif olarak çalışan bir üniversiteyiz. Bütün bölümlerimiz öyle, Türk Edebiyatı daha keza. O nedenle öğrencilere ben buradan Lütfen kendinizi geliştirmek için her fırsatı değerlendirin. Böyle bir üniversitede İngilizce öğrenmeden okumak akıllıca olmaz diyorum.
Evet. Hocam o zaman birazcık stajın, Yeditepe'nin sunduğu imkanlardan, projelerden, uygulamalardan da bahsedelim mi?
Tabii staj mecburiyeti yok Türk Edebiyatı bölümünde. Fakat benim gözlemlediğim kadarıyla ben Türk Edebiyatı bölümünün en eski hocasıyım. 26 yıldır buradayım. Evet, o yüzden Yeditepe'nin adım adım ilerleyişine de tanık oldum. Kendim de burada büyüdüm. O da benim için çok kıymetli. Staj mecburiyeti olmamakla birlikte öğrenciler eski yıllarda gazeteciliğe, medya kuruluşlarında çalışmaya meraklıydılar. O yüzden 3. sınıftan itibaren kendi kendilerine bu kurumlara, kuruluşlara giderek oralarda çalışmanın, staj yapmanın, yaz tatilini biraz tecrübe kazanarak geçirmenin yollarını arıyorlardı. Biz de çok teşvik ediyorduk. Şimdi az önceki konu, her şey birbirine bağlı. Bu halkalar birden mıknatısla sanki birbirlerini çekiyor gibiler. Gazetecilikte, sinema, televizyonda yan dal yapanlar, çift ana dal yapanlar tabii daha hızlı koşarak gidiyorlar bu kuruluşlara.
Öne çıkıyordu tabii.
Okullarda, etütlerde zannediyorum işte yardımcı ablalar, abiler olarak durmak kaydıyla da, tabii anlatan öğretmen kimliğiyle değil de yardımcı olacak ablalar, abiler olarak bulunmak kaydıyla da öğretmenliğin nasıl bir meslek olduğunu tecrübe etmeye çalışıyorlar. Bütün bunlar tabii hep meraklı, başarılı öğrenciler için geçerli. Biz de öğrencilerimiz hep meraklı, başarılı olsun diye uğraşıyoruz. Burslu öğrencilerimiz de, yarı burslu öğrencilerimiz de mutlu, başarılı ve çalışkanlar, bizi dikkatle dinliyorlar.
Evet hocam, aslında o da sorulabilir şimdi sizin anlattıklarınızdan. Türk dili ve edebiyatını hakikaten nasıl, ne beklentisi olan çalışma hayatından, üniversiteden nasıl bir beklentisi olan öğrenci seçmeli?
Çok güzel bir soru bu, teşekkür ederim. Edebiyata, sanata meraklı, bu alanda kendini geliştirmek isteyen, hayatını böyle yaşamak isteyen, akademisyen olmak isteyen, çok iyi orta öğretim kurumlarında öğretmen olmak isteyen, böyle hani küçüklüğümden beri öğretmen olmayı hayal ettim diyen tatlı insanlar vardır. Onlar çok başarılı öğretmenler olurlar. İsteyen, sanata, medyaya yönetici kimliğiyle girişen, yani o alanlarda kendini geliştirmek isteyen öğrenciler gelmeli. Genellikle de öyle geliyor.
Evet.
Zaman zaman şu da oluyor. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Burayı öyle bir yer zannettim ama o da konuşmamızın başında belirttiğim gibi Ona geliyoruz ama ona gelebilmek için çok ciddi bilgiler edinmemiz lazım. Bir kere bir edebiyat araştırmacısının tarih bilmemesi söz konusu olamaz. Resim, müzikten anlamaması, çünkü o zaman şimdi daha biraz spesifik konulara gireyim. Bir anlatıdaki biçimden, ritimden bahsedebilmesi için bu sanatları bilmesi gerekir. O zaman gerçek bir araştırmacı olması söz konusu olamaz. İyi bir öğretmen olması söz konusu olamaz. İşte ilk etapta belki çok bilmiyorlar ama adımlarını attıktan sonra birinci sınıfın ikinci dönemine yaklaşırken aslında nereye geldiklerini anlamış oluyorlar ve üniversitenin de imkanları çerçevesinde kendilerini geliştirmek için çabalıyorlar.
Peki hocam, o zaman birazcık da mezunlarımızdan bahsedelim.
Tabii.
Çünkü mesela yine geçen bir hocamızla konuştuk. Aslında çok büyük bir stresin içinden çıkıyorlar.
Çok çok.
Sonra bir seçim yapıyorlar.
Evet.
Belki doğru seçim, belki de kendileri için doğru bir seçim değil. Bir de dışarıda da burada güzel bir eğitim alıp bu kampüs ortamından çıkıyorlar ama dışarıda da her şey çok kolay değil. Belki bir umut da onlar için çok değerli.
Tabii.
Mezunlarınızdan biraz bahsetsek, nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Az önce en eski öğretim elemanı olduğumdan bahsetmiştim. O yüzden hepsini tanıyorum ben. <laughs> Hepsini tanıyorum bu 26 yıl içinde. Kendim de onlarla birlikte büyüdüm. Akademisyen olan çok mezunumuz var. Şimdi pek çok, Türkiye'deki pek çok üniversitede bizim mezunumuz doçentler, yardımcı doçentler var. O benim için büyük bir gurur kaynağı. Doktora öğrencileri, yüksek lisans öğrencileri var bu alanda ilerlemek isteyen akademi yolunda. İsim vermekte bir sakınca yoksa Eyüboğlu'nda, Enka'da, MEF okullarında, Saint Benoît'da, Saint Joseph'te, yani bu üst düzey diyebileceğimiz ortaöğretim kurumlarında öğretmen olan mezunlarımız var. Ödüllü reklamcılar olan mezunlarımız var. Çok farklı alanlarda gazeteciler var, medya kuruluşlarında çalışanlar var. İş bulamadım, çok şaşkın durumdayım diyen kimse yok. Mutlular. Ama işte hep bu bölümümüzü sevmek, üniversitemizin bize sağladığı avantajlardan faydalanmakla mümkün olabiliyor. O yüzden de çok kalabalık olmamayı, çok kalabalık sınıflara ders vermemeyi ben şans kabul ediyorum. Birbirimizle çok rahat iletişimimiz var. Bize çok rahat ulaşıyorlar. Biz de onlarla mezun olduktan sonra da iletişimimizi devam ettirebiliyoruz. Ama dediniz ki hani belki de Çok zor bir süreçten geçiyorlar ve belki de doğru tercih yapamıyorlar. O zaman da evet biz buradayız.
Evet.
Yani edebiyat bölümüne geldim ama ben aslında edebiyatçı olmak istemediğimi anlıyorum diyene de sonuna kadar yardım ediyoruz. Böyle hatıralarımız da var. Ben böyle bir öğrencime sormuştum. Peki ne olmak istiyorsun? Moda tasarımcısı olmak istiyorum ben aslında dedi.
Evet.
Yani benim ilgimi çeken alan bu. İşte birinci sınıfta o zaman dişimizi sıkacağız. Yatay geçiş yapmak için gereken ortalamayı sağlayacağız ve burada geçiş yaptı. Çok da mutlu mezun oldu. Yani bu da bizim tarafımızdan çok hoş karşılanan ve destek olunan bir fikir. Tabii bilemeyebilir. Çünkü hem zor bir süreçten çıktı, hem alanların anlamlarını derinlemesine bilmemesi kadar normal bir şey yok 18 yaşında bir çocuğun. Bir üniversite tercihi yapılırken üniversitenin kampüs üniversitesi olmasına çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii konuşmamın başında söylemeliydim belki ama şimdi söyleyeyim. Ben üniversite sınavına giren gençlere diyorum ki inşallah her şey gönlünüzce olsun. Kalbinizdeki üniversiteye, kalbinizdeki bölüme gidin ve o kalbinizde, zihninizde imgelediğiniz şekilde çıksın.
Evet.
Dileğim bu. Ama eğer çıkmazsa böyle bir kampüs üniversitesindeyseniz eğer şansınız devam ediyor demektir.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederiz değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli oldu.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Teşekkürler. Hoşça kalın.